Herkese merhabalar. Bugün bir sürprizle karşınızdayım. Birkaç gün önce motorumu sattım. Birkaç gündür motor arıyorum. Sonunda buldum. Ama Ankara'da değil, İstanbul'da buldum. O yüzden İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Bakalım, modeli falan söylemeyeceğim, marka model. Zaten videonun devamında göreceksiniz. Şimdi kaskım falan elimde. Buradan AŞTİ'ye, AŞTİ'den İstanbul'a. Oynat bakalım. Arkadaşlar herkese merhabalar. İstanbul'a geldim. Otogardan aldı arkadaş beni sağ olsun. Bakın burada ne var. Yeni motorumuz inşallah. Gördüğünüz gibi yeni motorum burada. Kendisine isim arıyoruz. Dominar 400 kendileri, yeşil renkte. 24 model, 6900 kilometrede şu an ama bugün bayağı artacak gibi görünüyor. Çünkü buradan Ankara'ya gideceğiz. Şimdi yolu falan hiç bilmiyorum. Buradan Üsküdar'a gideceğim. İnşallah doğru gidiyorumdur ama navigasyondan hani şu başlangıcı tutturana kadar buradayız. Niye ilerlemiyor buraya? Tartışma var galiba. Evet, İstanbul'a hoş geldiniz. <laughs> Yola çıkamadan yolda kaldım arkadaşlar. Evet, birazcık motordan bahsedeyim. Biliyorsunuz bende Dominar 250 vardı. Yaklaşık 24.000'de falan sattım onu. Üstüne bir miktar para koyarak bu gördüğünüz yakışıklıyı aldım. Bu da dediğim gibi 6900 kilometrede. İstanbul'dayım. İstanbul'a gelip aldım. Gece yola çıktım işte. Çekimleri gördünüz zaten. Evet, benim verdiğim motor full paketti. Tur camı, deflektörü, işte konfor selesi, koruma demiri, yan koruma demirleri, arka çanta demiri falan her şeyi fulldü. Bunda biraz eksiklerimiz var. İnşallah zamanla tamamlayacağız. Ayna yükseltmemiz, gidon yükseltmemiz, konfor selemiz falan zamanla eklenecek. Şimdi bir 15 Temmuz Köprüsü'nden geçeceğim arkadaşlar. Ankaralı takipçilerimize bir deniz göstereceğiz, köprü göstereceğiz. <laughs> Ben de göreceğim tabii ki. Güzel manzaralar göreceğiz gibi. Arkadaşlar yanlışlıkla Haliç Köprüsü'ne geldim sanırım. Ne yapıyorum burada ben de bilmiyorum. <laughs> Doğru mu gidiyorum onu da bilmiyorum. Ama Haliç Köprüsü'ndeyim. Ve İstanbul manzarası. Ya sen oradan geçiyorsun öyle de. Ben burada etrafı izliyorum. Dikkatsiz süreceğim belki. Bu İstanbullular da hep böyle. <laughs> Neyse buradan ığıl ığıl gidelim. Dörtlümüz de yok ki yakalım şöyle bir bakalım manzaraya ya. Vay be. Bak bak bir tane daha geçti sağımdan. Neyse. Aga be. Deniz gördüm. <laughs> Deniz gören masum Ankaralı falan. Kokuyor mu bakayım? Evet, o iyot kokusu var ya.
Olaya bak be. Haliç burayı. Bir zamanlar yunuslar yüzüyormuş. Gerçi sonradan temizlenmiş, tekrar yüzüyordu falan. Köprüden geçeceğim mi ben, ona bakayım bir. Evet, geçeceğim, bayağı da yolum varmış. Arkadaşlar burası İstanbul çevre yoluymuş navigasyonda yazdığına göre ve saat şu an tam 12 yani. Bilmiyorum, kimsenin yollarda işinin olmadığı, hani en az yoğunluk olabileceği saat olarak düşündüm. Böyleyse yani iş çıkışında bura nasıl acaba? Şu an çok merak ettim. Allah Allah sabır versin. Sıkıntı. Ve 15 Temmuz Köprüsü göründü. Hedef bu taraf arkadaşlar. <laughs> Bir de şey var. Şu neydi şu kulenin adı ya? Ankara'da mıydı o yoksa ya? Her yerde polis var arkadaş. Üçüncü polis bu ya. Ne yapalım? 20 ile mi gideceğiz şimdi? Ne yapacağız? Toplanıyorlar. Ya önüm bomboş. Niye böyle bir fren yaptın ki sen ya? Evet, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Yanlış olmasın. Burası herhalde. Ve İstanbul. Abi hiç bunlarda şey yok ya. Vallahi sağa baka baka gidiyorum. Hala zart diye sağımdan geçiyorlar. Azıcık şöyle yapsam ne olacaktı ben o an? Anlamıyorum gerçekten. Bu arada motorda bir bıcır bıcır bir ses var. Ne sesi çözemedim ya. O kadar motorla gezdik adamla, ses yoktu. Bir yer bıcır bıcır ses yapıyor. Titreşim sesi ama belli de. Kontağımız gevşek. Ondan mı geliyor acaba? Bir yerden bir ses geliyor da çözemedim. Ay, moralim bozuldu bir. Vay be. Şu köprüden geçtik, buraya geldik arkadaşlar. <laughs> İstanbul sokaklarında geziyoruz. Deniz kenarı bayağı rüzgarlı bu arada. Diye rüzgar sesi geliyor olabilir belki size, vizörümü açtığım için. Geliyorsa kusura bakmayın. Denizin kenarına park edebileceğiz mi şu an, çok merak ediyorum. Üsküdar Harem. Sola döneceğiz. Bu ses ne lan?
Tövbe estağfurullah tövbe. Ani gaz verince çıt çıt ediyor, istop ediyor. Buyur abi. Evet arkadaşlar, Üsküdar Harem sahil yolundan ilerliyoruz. Navigasyonda öyle yazıyor. Ben de size öyle aktarıyorum. Değilse hiç bilmiyorum nerede olduğumu. Motor bir canımı sıktı ama ya. Bir gıcır gıcır ses var. Bir ani gaz verince istop etti falan. Çıt çıt ses yapıyor. İnşallah tokatlanmamışızdır. Evet, Kız Kulesi'nin önüne geldik. Çok sıcakladım. Şurada biraz dinleneceğim gölgede. La ilahe illallah ya. La yol bitmiş zaten. Oradan nereye gidiyorsun diyor ya. Nereye gidiyorum sence acaba? 2 dakika karşıya geçirmedin ya bizi. Ulan siz var ya siz. Yolu gördünüz arkadaşlar siz de. Şimdi buradan U dönüşü yasaktır tabelası yok. Tek şerit ama. Ben şimdi buradan dönmeyeceğim mi? Neyse dönmüyorum hadi. Çizgi vardı ya, sabit çizgi. Eyvah, ışık yandı. Kaç kaç kaç. Durup dururken ceza yazacaklar. Evet, şimdi yemek yemeye gidiyorum. Arkadaşımla buluşacağım üniversiteden. Birazcık dinlenmiş olurum hem. Sonra da Ankara'ya devam ki. Evet arkadaşlar, İstanbul maceramız burada sona eriyor. Dönüş yolumuz göründü. Şimdi arkadaşımla oturduk, bir güzel yemek yedik, kahve içtik. Üniversite yıllarımızı yad ettik. Bir arkadaşım daha vardı, onunla da görüşecektik ama çok geç oluyor saat. O yüzden onu iptal ettik mecbur. Artık o Ankara'ya geldiği zaman görüşeceğiz. Şimdi motorun bu çıt çıt sesini servise gösterip öyle gideyim diyordum ama vazgeçtim. Ankara'ya kadar götürecektir diye düşünüyorum ya. Hani çok yeni motor çünkü. Burası tek yön değil umarım. Çünkü bizi buradan götürüyor ama. Çok da tek yönmüş gibi duruyor.
428 kilometre yolumuz var. Sen ne yapıyorsun dayı ya? Bu ne abi? Ha, oraya sığamadı, o bu tarafa geçti o yüzden. Rotadan saptım biraz. Ankara'ya kadar gelecektim normalde ama motordan gelen ses biraz beni ürküttü ya. Yani bir bıcır bıcır bir ses var. Bir tane servis buldum şimdi yol üstünde de. Oraya gidiyorum, bakalım bir soracağım. Haritadaki servis inşallah doğrudur. Böyle ıssızlığa doğru gidiyorum ama 3000 tane falan yorum vardı. Gerçektir diye düşünüyorum. 3 kilometre yolum kaldı. Bakalım servise bir göstereceğim. Bir sürsünler, baksınlar ne diyecekler. O çıt sesini de gaz verince gelen onu da söyleyeceğim. İnşallah büyük bir şey yoktur. Arkadaşlar gele gele fabrikasına gelmişim ya. Nasıl tutturdum burayı gerçekten bilmiyorum. Arayıp da bulamaz. <laughs> Yoldan boşa çıktık ya. Arkadaşlar şimdi İzmit'te bir servisi aradım. Gelin tabii ki bakarız, yetkili servisiz dedi. Gidiyoruz bakalım ya. Ankara'ya basıp gidecektim direkt de. Hani bir şey olmayacak, ufak bir şeydir de büyük sorunlara yol açar falan filan diye bir tırsmamdan ötürü basıp da gidemedim Ankara'ya. Çok da rüzgar var. İnşallah sesimi güzel alıyorsunuzdur. 68 kilometre yol var, gidiyoruz. 6. vites 6000 devirde 110 şu an. Az önce 114'tü ama bak şimdi 5500'e düştük. 6'ya çıktığı an 108 falan. 108-110 arası 6000 devirde. Ve benim şeyle aynı. Dominar 250 ile aynı. <laughs> 115 hala 6000'de gösteriyor. 117 hala, 117'de 6500'e geçti. Yani 116'da hala 6000 görüyorsun. Bu incelere dikkat etmek lazım tabii. Neyse 6000'i geçmeyeceğiz. 6000 devirden devam. Şimdi İzmit'te ustalar motora geldim, gösterdim. Buradaki ustamız bir test sürüşü yaptı.